Bizden önce inenler oldu.
Geç kaldın.
Hmm.
Yaşlanmışsın ya.
İhtiyarlık kötülüğü. Karakola indi, bir kişi indi.
Bir kişi girdi, onu alırız herhalde ya.
Öbürü nerede? Ee, kurnik. Ayrı ayrı iniyorsunuz ha.
Alttan girdim ben de.
Ben de girdim. Girmek üzereyim. Gireceğim.
Silah yok.
bin doksan dört var.
Vallahi silah yok. Aşağı atladı herhalde bu. Yok.
Yok yukarıda.
Çatıda da
bin doksan dört var kardeş.
silah buldum. Aş, aş. Aşağı atladı.
Aha ben de buldum. Buldum.
Şunda herhalde.
Watch out! Watch out!
Aynen. Mutant var kardeş. Atladım da. Sağ tarafa atlayan gelecek.
Şu an hiç nefes almıyor. Oo.
Bitirdim la. Seni mi bitirdim?
Seni kaldırmayı oynayak. Ha, ben de sen düştün sandım.
Öyle bitiriyorsun ya. Öbür vatandaş nerede?
Bir numara önünde bir yerde biri var.
Bize bir şey vermiyor ki kardeş bu oyun. Silah bulana kadar arkadaşı düşürtmezdik bak. Silah bulaydık. Çıkma da kardeş, kaldıracağım ben seni.
Please recall me.
Çıkma çıkma, kaldıracağım.
Arabaya bindi.
Aa, başkası düşürdü. Ben çektim onu.
Bir enerji içmem lazım. Öbürü o sarı da herhalde.
Şurada buggy var, ben arkadaşı kaldırayım.
Dur gitme gitme abi, gel, üç kişi dur o. Şu an görüntüde yok. İstersen gel bana doğru ya.
Yok ya, niye geleyim ya?
Oynayacağım. Oynayacaksan oynayayım, ben de oynayayım.
Sen şu yuvarlağın üstüne çıksana.
Marked a location.
Şu yuvarlağın üstüne çıksana.
Marked a location.
Dur çıkıyorum bir dakika. Aa tamam, öldürdü.
Yok yok, ölmedi ölmedi.
Burada birini bitirdim ben.
Ölmedi ölmedi. Sen yuvarlığa çık. Benim üstüm dolu abi. Sen yuvarlığa çıksana. Neyse gel. Bak Avel'e bak.
<laughs> Tamam.
Davar ya.
Ne yapıyor ki burada?
<laughs> Kenarda duruyordu öyle.
Seni arıyor herhalde o da. <laughs>
Şurada vardı bir tane.
Marked a location.
O bu değil miydi?
Yok yok. O da ayrı. Bu arkadan geldi.
Tamam o da.
Güven, aracın varsa şu tepeye
Marked a
Bu mu?
çıksana ya.
location.
Çıkıyorum bir dakika. Yakınım.
Öldürmüşler onu ya.
Yok ya buradan.
O tepede mi adam?
Tepede değil ya. Ya şunun üstünde ya bunun üstünde
Marked a
Ses geldi.
kardeş.
location.
Bir dakika bekleyin.
Aha ayak sesi dışarı.
Tamam.
Bitirdi herhalde. Aynen. Başka yok herhalde sizin orada.
Pilot abi nereye gidiyorsun pilot abi?
Awesome. Awesome.
Bilmiyorum ki var mı yok mu, önümüze gelene vuruyoruz kardeş. Başka da yoktur herhalde.
Bizim adamı kaldırayım. İki saat oldu adam önüme adam çıkıyor.
Kaldır kaldır.
İçinde, sisin içinde.
Dur kardeş bir görüş alak da vuracağım.
Ah be, çekti adam ya. Helalsiniz be. Arkanız.
Bak abi yine adamların sürekli araba geldi. Takımın kökü kazındı.
Güzel bayıldı bunlar ha. Abi birin,
Onların arabaları yok ki. Arabalarını patlat.
biriniz de benim bu tarafa gelin. iki iki duralım.
Geliyorum.
Bayıldık mı hemen kaldırma şansımız olsun.
Bu tepedekilere ne oldu?
Onlar hepsi mecbur inecekler.
Oradalar onlar ya. Birini bayıltırsak bir ikisini iyi olur.
Abi baygın verdiniz mi?
Sağdakiler ne oldu onu bilmiyorum.
Çok şey yapmayın ha.
Sağdakiler
Piklemeyin baygın kalkana kadar. İkinci baygında biteriz.
Marked a location. Marked a location.
Araç geliyor oradan, araç iniyor.
ne tarafa geliyor abi?
Buraya kafa atmak isteyen
Marked a location.
Hemen taramaya başlayalım.
çok olacak.
Watch out!
Burada.
Buraya
Nereye geliyor?
Watch out!
aslında şu tepenin bir önümüzde...
Watch out!
Aa gördüm.
Marked a location.
Yok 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 abi yok.
Tamam birini düşürdüm. Tamam onlar öldü öldü.
İkisi de mi öldü?
Aha. Aa biri daha var önümüzde tepede geliyor bu tarafa. Headshot'ı var benden.
Burada olmuyor abi iki kişi.
Tokatçı da bayıldı.
Yukarıyı sislediler. Yukarıdan biri daha gelecek.
Sislediler, arkadaşı geçecek.
Adam görünsün de sıkın abi.
Watch out!
Bir sattı şuraya.
Oradan bir yerden gelecek. Soldan bir yerden gelecek. Bak soldan sis yolu yap.
Aa geçiyor, geçiyor, sık sık abi geçiyor, geçiyor, geçiyor.
O kilit çekmem lazımdı.
Helal.
Watch out!
Kayanın arkasına geçti bir tanesi ya.
Görüşüm yok kayanın arkası.
Mermim çok az kaldı ya. İki numaranın yeri çok iyi ya.
Bizim şura
Buradan oynarız.
Sağ tarafınıza dikkat edin abi.
Siz durun abi evde.
sağ
Tamam
Sağınıza dikkat edin.
mı?
tamam.
Tabii canım orada M G üçlüler vardı bak onlar sızdılar aşağıya.
Sağda kimse yok abi. Sağda kimse yok.
Öbür taraf sıkıyor
Solda var.
M G üç sıkanlar
ya.
Sol dolu sol.
ne oldu? Burası sislendi tekrar.
Bak sis at, sis attı
Bak sizi
Marked a
Öldü
yine bak.
söylüyor lan.
öldü onlar abi. Canınızı fullleyin abi. Acelemiz yok.
Aa karşıdan geçen var. iki yüz otuz beş geçiyorlar.
Karşı nere?
Aa, mermi var mı? Şey, iki numara mermi var mı? iki numara. iki numara. Mermi var mı? yirmi üç mermi kaldı reis.
Aşağıyı sislediler.
Aynen.
Bak önünüzü altı sislediler abi.
Mermi yok mu? Ha adamsın.
Önünüzü altı sislediler.
Ben sisledim abi orayı ben.
Taştan bakıyor.
Adamlar yukarıdan geçiyor bunlara. Bir tane yedi. Aa bitirdi şerefsizin çocuğu. Onlarla biz kaldık ya.
O zaman şöyle bir oyun oynayabilirim ben onlara. Bu oyun artık bitsin.
H S yedi.
Alanı ölecek salaklar.
Tam rushlıyordum, bir durmadım. Rushlayayım hevesim kursağımda kaldı.
Victory, Victory belongs to us. To us.